Merhabalar, ben ODTÜ Kitap Topluluğu'ndan Reyyan. İnşaat Mühendisi ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Virginia Woolf'un missus Dalloway'inden biraz bahsetmek istiyorum. Kitabımız bin dokuz yüz yirmiler İngiltere'sinde geçen ve aslında yalnızca bir gün anlatan bir kitap. Yazar, bilinç akışı tekniğinin mucitlerinden biri olarak biliniyor ve bu kitabında da ustaca kullanıyor. Fakat itiraf etmeliyim, iki farklı eksende, iki farklı karakterin hikayeleri arası geçişte ben okurken çok zorlandım. Burada da şöyle bir kolaylık sağlıyor diyebiliriz belki. Ee, geçişler yaşanırken her seferinde olmasa da çoğunlukla Big Ben'in çanı çalıyor. Bu da böyle bir detay. Şimdi karakterlerimize dönmek gerekirse, baş karakterlerimizden ilki kitaba da ismini veren mister Dal- missus Dalloway. missus Dalloway ya da daha doğrusu kendi gerçek kimliğiyle, kendi adıyla Clarissa, e, dönemin İngiliz toplumunda bir kadın olarak varlığını sorgulayan bir anne, bir eş ve e, kendi yaşamını, kendi benliğini, e, ilk aşkını, cinselliğini, yazılığını, yazarlığını sorgulayan bir kadın. İkinci baş karakterimiz Septimus Warren Smith ise Birinci Dünya Savaşı'nda İtalya'da bulunmuş ve ardından İngiltere'ye dönmüş fakat savaşı da beraberinde getirmiş birisi. Eşinin bütün yardım çabalarına rağmen psikolojik bunalımları süren ve hatta sonu akıl hastanesine kadar varan bir hikayesi var. Diyeceksiniz ki bu birbirinden iki bağımsız karakterin ortak noktası ne? Öyle ortak temalarda buluşturuyor ki bu iki karakteri yazar. Tabii ki sonuna dair çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Fakat okurken birbirinden bambaşka iki eksende geçen bu karakterden ve kendi hayatınızdan çok fazla şeyler buluyorsunuz. Ee, gördüğünüz gibi üzerine konuşabileceğimiz, konuşacağımız, fikirlerimizi çarpıştırabileceğimiz o kadar çok şey var ki. Bu yüzden hepinizi sekiz Kasım Cuma günü saat on sekiz otuzda M sıfır sekiz'e bekliyoruz. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.